Hadi hep gülelim, arabadan inelim, alfabeyi görelim, renkleri ve şekilleri. Posta kutusundan mektupları alalım, gülelim ve eğlenelim, gün boyunca her şeyi öğrenelim. Hadi oynayalım. Eğitici scooter'la zıt anlamlıları öğreniyoruz.
O ses de ne?
Merhaba millet.
Merhaba köpekçik.
Merhaba köpekçik.
Dışarıda oynamak için harika bir gün. Dışarı çıkmak ister misiniz? Sizin için iki tane sürprizim var.
Evet.
Tabii ki.
Harika.
Aç kapa, aç kapa, aç kapa kapıyı. İçerim, dışarı.
<laughs>
Yeni şeyler keşfetmeye.
Oh, affedersiniz. Yaşasın.
Evet.
1, 2, 3 scooter.
<laughs> Sürpriz bu mu?
İşte birinci sürprizim. Hadi scooterlarımızı sürelim ve büyük sürprizi bulalım.
<laughs> Vın vın.
Yola çıktık biz, neler göreceğiz? Sürprizi bulalım hepimiz için.
Çok merak ediyoruz.
Çok merak ediyoruz. Sürpriz ne acaba?
Sürpriz ne acaba?
Bekleyin, bekleyin, bulacağız şimdi.
Sürprizleri severim. Sürprizler eğlenceli. Umarım özel bir şeydir ve herkes çok eğlenir.
Sürprizleri severim. Sürprizler çok heyecanlı. Umarım lezzetli bir şeydir ve herkes çok beğenir. Çok merak ediyoruz.
Çok merak ediyoruz. Sürpriz ne acaba?
Sürpriz ne acaba?
Bekleyin, bekleyin, bulacağız. Şimdi.
Köpekçik, hala gelmedik mi? Çok rüzgar var.
Hadi ama bunu yapabiliriz.
Neredeyse geldik. <laughs> Tepeye çıktık.
Yaşasın.
Yaşasın!
<laughs> Yaşasın.
Yaşasın!
<laughs> Artık aşağı doğru gidiyoruz. Oley!
Hızlı gitmek gerçekten çok zevkli.
Dur bakalım, şimdi yavaşlamalıyız. Wow.
<laughs> Vay canına, bu süper yer de neresi?
İşte büyük sürpriz. Bir oyun evi.
Evet.
Ne güzel bir sürpriz.
Hadi millet, gidip oynayalım. Aç kapa, aç kapa kapıyı. İçeri, dışarı çıkalım. Önce tırman, kay kaydıraktan.
Hızlı yavaş gidiyoruz biz. Zıt anlamlar her yerde, zıt anlamı öğrenelim her yerde. Yaşasın!
Yaşasın!